Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji uzmanı Orçun Bostancı'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlara göre İstanbul'u çok yoğun olarak etkileyecek bir kar yağışı sisteminin yakın zamanda şehre giriş yapacağı dile getirildi. İstanbul'da Ocak ayındaki kar yağışları sonrası hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyretmekteydi. Ülke genelindeki sıcaklıklar artma eğilimindeydi. Meteoroloji uzmanları Orçun Bostancı ve Kerem Ökten ise hava durumları ile ilgili sosyal medyadan dikkat çeken paylaşımlar yaptı. İstanbul ve Türkiye genelinde bin dokuz yüz seksen beş ve bin dokuz yüz seksen yedi yıllarında yaşanan yoğun kar yağışına benzer bir sistemin bir hafta sonrası gelebileceğini belirten Bostancı paylaşımında bir hafta önceden sizlere ucundan bahsettiğim bin dokuz yüz seksen beş kışına benzer sinoptik desenlerin olabileceğini söylediğim sistem oluşmaya başladı. Yönünü İtalya'ya çevirmezse müthiş günler yaşayacağız. Sistem kesinleşince sizlerden bir isteğim de olacak bu karla alakalı diyerekten açıklamalar geldi. Kerem Ökten ise yaklaşan sistemin paylaştığı mesajlarında size İstanbul olarak iki metre kar ile aramızda beş yüz kilometre var desem inanır mısınız dedi. Gözünüzün kulağınızın burada olsun diyen Kerem Ökten, pazartesi günü çok önemli. Burada devlet yetkililerini de uyarmak zorundayız. Ülkemizi şiddetli bir tipi tehdit altındadır. Önlem almak zorundadır. Can kaybı kaçınılmazdır ifadelerine yer verdi. Önümüzdeki günlerde yaşanacak hava durumuyla alakalı özellikle Marmara bölgesinden başlanacağı dile getirilen kar yağışıyla alakalı yurdun büyük bir kesimini etkisini alacağı, özellikle İstanbul, Sakarya, Bilecik, Bursa, Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, Kocaeli, Eskişehir, Bolu, Kütahya, Ankara, Afyon, Kırklareli, Uşak, Düzce gibi illerde etkili olması, doğu illerinde de daha etkili Erzurum, Kars, Ağrı, Van, Iğdır, Bingöl, Muş gibi illerde daha da etkili olacağı dile getirildi. Yapılan açıklamalara göre Kerem Ökten tarafından, meteoroloji uzmanları tarafından. İnşallah ülke genelinde kar yağışları tabi beklediğimiz bir şeyler ama felaket olmadan, herhangi bir insanın malına canına zarar gelmeden bu yağışlar geçer gider ve bereket gelir diye ummaktayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.